Merhaba arkadaşlar, bir Minecraft videosuyla daha beraberiz. Yanımda Saadet var. Merhaba.
Merhaba.
De, güzel. Şimdi ilk başta Egg Wars oynayalım arkadaşlar. Yok, Egg Wars'tan çık abi, çık Skywars. Biraz Skywars oynayacağız, bölümümüzü bitireceğiz. Arkadaşlar daha yeni uyandım. Kardeşim beni uyandırdı. Şaka yapıyorum. Çaktırma. O şuna gir. Dediğim gibi arkadaşlar daha yeni uyandım. Bir şey çekebilirim. Bir bölüm çekebilirim. Skywars galiba bugün bir kuzenimle daha video daha atacağım bugün. Bir tane daha video atacağım. Emin değilim arkadaşlar, o yüzden hiçbir şey söyleyemiyorum size. Başka ne diyebilirim? Mesela bir dahaki videomda şöyle hop. Abi çok kötü. Ha şey dedim, bir daha videomda emin olun Skywars'tan Diamond kılıcımızı al. Bire şöyle Skywars'umuzu geliştireceğiz. Skywars oynayacağız hep. Yani çoğu zaman Skywars oynayacağız arkadaşlar. Bilmiyorum sizi şey yapar mı ilginiz. Allahu Ekber. Kaç. Dediğim gibi arkadaşlar ananın eteği kalaylı. Ananın eteği yani. Ananın eteği, ananın. Ananın eteği, ananın eteği, ananın eteği. Abi o da mı uçtu? Neyse. Gelin bir tane daha çekelim hadi. Bir tane daha şeye girelim. Bu sefer Hunger Games'e girelim. Değil mi Saadet? Hunger Games'imize girdik. Arkadaşlar ben şu an şey değilim bu arada, söyleyeyim ona. Crack'im. Crack'li serverlarda oynuyorum. Babam beni inşallah premium yapacak. Daha premium değilim. Üzgünüm ama olmamaya devam edeceğim. Birkaç video daha. 5-6 video daha olmamaya devam edeceğim. Hiç de şey olmayabilirim. Çünkü babam bunu yüklemek için Yarım saatini almıştır ve yüklediği daha bu zamanlar böyle bir aralık içinde yüklediği için böyle 60 liraya yükledi. Eskiden oynayanlar Lehaman gibi filan. Onlar bayağı ileri seviye, ileri seviye, ileri seviye ok bende. Neyse arkadaşlar. Aha şuradakini hemen bir chest. Ya lanet olsun, onu sen mi aldın? Allah! Kaç kaç. Abi kaç, abi kaç, abi kaç, abi kaç. Öleceğiz. Öldük. Öldük. Abi kaç. Abi öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.